Merhabalar. Gece gece uyuyamayanlar, uyku tutmayanlar, duaları olup da cevap isteyenler, habersiz kalanlar. İnşallah tüm dualarınıza Rabbim cevap olsun. Burada gece gece bu masaya çekildiğime göre almanız gereken mesaj her neyse bu mesajları alıp rahat bir uyku uyumanıza niyet ediyorum.
Şimdi konu her zaman gibi aşk, aşıklar kartıyla geldi. Şimdi burada <clears throat> uzunca bir süredir bir dinlenme sürecinde olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiler, kalbinizdeki kişilerle birlikte. Burada üçlü bir durum söz konusu olmuş olabilir mi? Olabilir. Ama hani ben bugün üçlü durumdan ziyade uzun süredir beklenilen ve arzu edilen bir durum ve sonuçtan söz edeceğim. Burada artık stabil hayatlarınızda, özel hayatlarınızda sağlam bir duruş ve kararlılıkla, evet, sağlam bir duruş ve kararlılıkla karşınızda durabilen, kendinden emin olan, size aynı zamanda kale gibi sağlam hissettiren güçlü ve istikrarlı birinin eylemini bekliyor. Bir sonuç almak istiyor olabilirsiniz. Belki de o kadar uzun süredir bunu bekliyorsunuz ki ya kendinizden emin olmak ya karşınızdakinin kendinden emin olması bir şey yani. Ama tek istediğiniz şey sağlam bir duruş ve kararlılık. O kale gibi bir yaşam kurmak, güvenli bir yaşam. Ve aslında bununla da alakalı artık bir kutlamayı, güzel haberleri hak ettiğinizi de söylüyor kartlarım.
Burası diyor ki artık bir seçim yapmanın vakti gelmiş. Bir seçim yapmanın vakti gelmiş. Ama nasıl bir seçim? Burada seçilen durumun artık hani bir telafi süreci olduğunu söylüyor. Kırılan kalbi onarmak için, gönül almak için yapıcı olarak atılan bazı adımlardan söz ediyor. Yani şu ana kadar elinizin kolunuzun bağlı olduğu, çaresiz kalınan durumlar her neyse herkes için. Hani o dualar ettiğiniz, çözümler istediğiniz, kimileri için para olabilir, kimileri için emeklerinin karşılığını almak ya da artık ilerlemek. Burada bir telafi sürecinin size geldiğini söylüyor kartlarım. Burası ne biliyor musunuz? Artık böyle içsel olarak sürekli kendinizi savunduğunuz, belki inançlarınızı, kararlarınızı savunduğunuz ya da savunmanız gereken, bunları sorguladığınız bir sürece girmişsiniz. Hani dedim ya, uzun süredir bir eylem bekliyorsunuz. Bu çaresiz kalınan durumlarla alakalı bir çözüm bekliyorsunuz. Belki de bu gece en çok sorguladığınız şey, aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerle alakalı bir bağımlılığınız mı var? Çünkü burada kaygı ve çatışma. Hani burada kiminle mücadele ediyorsunuz? Mesela aklınızdaki kişilerle mi? Ya da bu ilişkiye engel olan kişiler var, bunlarla mı mücadele ediyorsunuz? Hani burada gerçekten bir mücadelenin içinde kalmışsınız. Belki uzun süredir kaygılısınız, beklediğiniz cevaplarla alakalı. Ama burada tamamen bir sorgu süreci. Hani burası belki de sizin için hani toksik bir bağımlılık mı ya kadar düşündüğünüz bir durum haline gelmiş. Çünkü burada engellenemeyen istek ve arzular ve kendini geri tutmak istese bile başaramayan bir kolektif var.
Yani doğru bir savaşa mı girdim? Hani daha çok böyle içsel mücadelesini, hani burada aklınızdaki kişilerle mücadele ediyor olabilirsiniz. Veya çevreyle mücadele ediyor olabilirsiniz. Seçtiğiniz yolla alakalı bir mücadeleniz olabilir. Ama uzun süredir kaygılısınız ve bunun nedenini sorguluyorsunuz muhtemelen ki. Ama çoğunluğu için bağımlılık bile olsa, belki ruhsal bir bağ ama engellenemeyen istek ve arzular dediği için bağımlılık bile olsa benim yolum bu dediğiniz, kendinizi, kararlarınızı savunduğunuz ve aynı zamanda biraz kaygı eşiğinizi de yükselten bir durumdan söz ediyor. Peki bu gece sizi çok merak eden bir aşık var burada. <laughs> Yani desem ki bu gece ne düşündü sizinle alakalı? Bu gece gerçekten yatağına uzandığında böyle hani insan başını yastığına koyduğunda hep böyle bir yastık altı ettiği bir mesele vardır ya. Burada sizi çok merak ettiğini, sizinle alakalı bazı meseleleri öğrenmek istediğini ve bu öğrenmek istedikleri uğrunda bir çabaya girme isteğinden söz ediyor. Aynı zamanda şimdi kılıç dörtlüsü, evet, sizi çok merak ediyor, düşünüyor ama çözüm de isteyen biri. Onu söyleyeyim. Burada tabii bitmiş bir durumdan söz ediyor olabiliriz. Ya da değişim sürecinden söz ediyor olabiliriz. Ama hali hazırda fiziksel yaşamlarınızda sorun haline gelmiş, çözüm bulamadığınız bir aşk söz konusu burada. Ve diyor ki bu gece bir aşık seni çok merak ediyor. <laughs> Ve bu aklınızdaki kişi. Tabii siz de merak ediyor olabilirsiniz. Hani burada iletişimsiz kaldıysanız veya belki görüşüyorsunuz ama yeterince açık iletişime geçmediğiniz bir durumsa, ay şu an ne düşünüyor? Şu an o da beni düşünüyor mu, merak ediyor mu diyorsanız, evet, sizi çok merak ettiğini söylüyor. Burada ona hala bağlılık gösteriyor musunuz? Veya o size bağlılık gösteriyor mu? Çok düşünüyorum ve gizli de bir çaba içindeyim diyor aklınızdaki kişiler.
Peki. Burada aklınızdaki kişi altın tutan erkek olarak geldi. Ve toprak ikilisiyle birlikte şu anda hayatında çok fazla şey oluyor olabilir aklınızdaki kişinin. Beyler tam tersi düşünsün. Yani hayatı karma karışık olabilir. Çünkü burası bir geçit dönemi ve bir Meryem Ana'dan söz etti. Bu ne demek? Bir karar verme ihtiyacı içinde. Ve bu onun stabil hayatını ve eylemlerini etkileyecek bir karar belli ki. Ama özellikle hani düşündüğü şu burada bir anne ya da annelik içgüdüsü taşıyan biri. Hani bazen bizler de farkında olmadan partnerlerimize annelik ederiz ya. Hani biraz ona da gönderme olabilir bu arada. Tamam mı? Hani koşulsuz bir sevgi, o yargısız bir sevgi ne olursa olsun affetmek, bağrına basmak gibi. Yani burası bir kere bu Meryem Ana karakteri sizseniz eğer aklınızdaki kişinin hayatında burada bu kişiyi şefkatle sevdiğini söyler. Ama burası bana daha çok hani aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar vermem lazım. Hani hayatım karma karışık diyen bir aklınızdaki kişi burada hayatında ona annelik yapan ya da anne içgüdüsüyle, annelik içgüdüsüyle davranan her kimse. Yani burada <clears throat> ifade ettiği şey şu olabilir. Yani bir geçit dönemindeyim. Hani burada bu kişiyle alakalı bir karar verme. Bir kapının eşiğinde 7 numaralı bir kapı. Bir kapının eşiğinde ve aslında bu kapıdan geçtiğinde her şeyi arkasında bırakıp yepyeni bir hayata geçeceği bir süreçte. Peki burası ne diyor? <laughs> Burası sizinle mi alakalı? Soracağım tabii ki ama burası aklınızdaki kişiler burada aileyle alakalı çok büyük bir fırtına yaşıyor olabilir. Fırtınanın kartı geldi. Yani hayatında beklenmedik bir kayıp veriyor olabilir. Ani kayıplar veriyor olabilir. Şimdi şuraya da para gelmişti. Belki parayla alakalı kayıplar. Ama burada her ne kaybediyorsa aileyi de etkileyen bir kayıp söz konusu.
Ve burada hayatındaki kişilerle arasında can yakan ve onu sıkıntıya düşüren durumlar, sözler gerçekleşiyor olabilir. Çok büyük bir tartışma ve uyuşmazlık açığa çıkmış olabilir. Ya burada bu aile üzerinde hani ortaya çıkan fırtınalar ve can sıkıcı meselelerle alakalı bir barışma söz konusu. Ya da burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler artık daha vizyonla hareket etme isteği, daha geleceğine odaklı ve yaratıcı eylemlerle barışmak için küs olduğu her kimse, burada sizseniz size yoruyorum, barışmak için bazı eylemler yapmak istediğini söylüyor. Hadi soralım bakalım bunu gerçekleştirebilecek mi? Bunu gerçekleştirebilecek mi derken de deste enerjimde hava şövalyesi var. Hava şövalyesi genelde iletişime geçen bir enerjiyi anlatır. Kesinlikle mesaj atacak olabilir, yazacak olabilir. Ve aslında burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin hayatında hızlı ve büyük olayların gerçekleştiğini de anlatır. Ve burada hani artık bir karar verme ihtiyacı ve hani yaratıcı çözümlerle de bir iletişime geçmek isteğinden söz eder. Burası çok güzel. Şimdi şurada mutlu aile kartı çıkmıştı. Burası da neyi anlatıyor biliyor musunuz? Bu kart hep bana yeni kurulmak istenilen, kavuşulmak istenilen bir kutlamadan, mutluluk ve huzur verici, mutluluk ve huzur verici yeni bir ailenin kurulmasından söz eder. Ve burada su asıyla da geliyor. Su ası kartında aşık olmak, eski bir aşkın yeniden canlanması ve yeni bir yuvadan. Ama nasıl bir yuva biliyor musunuz? Ruhsal büyüme, olgunlaşma ve artan sezgilerle, yani bir ayrılık sürecinin ardından gelen yeni bir yuvadan söz eder. Kimileri için aslında yepyeni bir yuvada olabilir. Hani eskiyi aklında, kalbindeki kişileri beklemeyenler için söylüyorum tabii ki. Gerçekten hani yepyeni bir yuvanın kurulması da söz konusu olabilir. Ama burada eylemler geliyor. Hem de çok büyük eylemler. Yani ve burası der ki hazırsın hayallerini gerçekleştirmeye. Hayat büyülüdür. Yani burada umudunuzu kaybettiğiniz meseleler, Yani hatta bazen kabiliyetinizi kaybettiğinizi düşündüğünüz, hani ne yaparsam yapayım olmadı dediğiniz, burada hayal kırıklığı yaşadığınız hayallerinizle alakalı artık hayat büyülüdür ve hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için diyor. Aldım, kabul ettim. Burada imparatoriçe sizin enerjiniz. Arkasından gelen imparator kartı. Yani burada imparator ve imparatoriçe olarak, bazen diyeyim ki eril dişil olarak aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler ve sizler sevgili kolektif, artık burada bir adalet, belki ilahi adalet süreci ama artık burada çok büyük bir yükselişten, imparator ve imparatoriçe çok büyük bir yükselişe gelmiş. Artık tüm o hani ateş kralı, tılsım kralı veya değnek kraliçesi vesaire, hani tüm evreleri tamamlamış imparator ve imparatoriçe, artık hani bir taçlandırma var burada. Ve burası der ki adalet kartı ile birlikte artık adil ve uygun kararların alınacağı ve doğru bildiğiniz, savunduğunuz bir yolda başarıdan mutlu bir aile hayatının kolektife geldiğinden söz ediyor. Bugün demek ki bu haberi vermem gerekiyordu size. Ve burası öyle bir şey ki, yani sıradaki kartı söyleyeceğim size. Bir uyanış gerçekleşiyor burada ve şu ana kadar yaşadığınız hani kimileri için çok uzun bir süreç olabilir. Kimileri için de kısa bir süreç olabilir. Hani hiçbir şey olmuyor ki dediğiniz. Tamam mı? Tüm bu sürecin aslında geçici bir duraklama olduğunu ve kendinizi bulabilmeniz, olgunlaşabilmeniz, büyümeniz için geçirilen bir süreç olduğunu söylüyor. Aldım, kabul ettim. Şimdi bu kadar güzel haberin üzerine daha fazla kart çekmeyeceğim. Biraz da yavaş anlattım ama kusura bakmayın, olur mu? Gece modu diyelim. Melek kartım bugünün mesajı olarak size ne arzuluyorsun diye sordu. Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler dedi. Ay ne kadar güzel bir mesaj.
Yüreğindeki gerçek arzularının farkında ol ve bunu iste. Ve deste enerjisinde de ne var biliyor musunuz? İste. Ne arzuluyorsun? İste. <laughs> Şimdi burada diyor ki bir durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Ay, teşekkür ediyorum melek mesajlarım için. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Ya ne kadar güzel. Sabırla senin talebini bekliyoruz diyor. Burası diyor ki neyi arzuluyorsun? Bunu hak ettiğine inan. Sana yaşamının senaryosunu yazmak için bir fırsat veriyoruz. Ve artık karar ver ve iste. Yani biz senin için her şeyi yapmaya hazırız. Yeter ki bize talebini ilet diyen bir mesaj. Aldım, kabul ettim. Yani gelen kartlarla da çok uyumluydu. En yüksek hayrınıza olsun. Şimdi bu açılımım dinleyen herkes için geçerli. Abone olun, olmayın. <laughs> Gece gece uyuyamayanlar da herkese şifa olsun diliyorum. Tüm dualarınız cevap bulsun Rabbimin izniyle. Bunun da dışında her şeyi siz nasıl istiyorsanız, gönlünüzden ne geçiyorsa en yüksek hayır olsun. Bu geceki açılımım bu kadardı. Sizleri seviyorum. Çok daha güzel açılımlarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.